Selamünaleyküm. Şimdi opak tornaya geldik. Bizim wastegate'imizde ee, şöyle parçamızı bir göstereyim. Wastegate'imizin içerisinden çıkan malzeme bağlantıya şu şekilde alüminyum parçaydı. Bağlantı flanşı. Ee, bizim yaptırdığımız intercooler borularda, emmeye gelen borularda krom olduğu için bu alüminyum parça krom parçaya kaynatılmıyor. O yüzden tornacıda bu parçanın aynısını yaptıracağız. Şöyle kalın bir malzemeden ustamız bunu yapacak.
Kelepçeye bağladıktan sonra evet Wastegate. Dün telefonumuzun şarjı bitmişti. Bizim ürettiğimiz parça şu şekilde. Dün tam çekemedim net bir şekilde. Ürettiğimiz parça bu. Bu M M manifoldun önündeki krom boruya kaynaklanacak. Şu bölgenin işaretini aldık.
Bu malzemenin yapımı için dün tornacıya dört yüz T L ödedik.
Gayet güzel bence. Ne diyorsun?
Aynen abi, ince ince işleyelim.
Biraz daha
dört yüz seksen kalacak, üç yüz seksen kalacak yani. yüz lira toplam. Para böyle diyen olsa ya bilmiyorum şimdi. Bana söyle ya, on lira bana, sana öğreteceğim.
On kişi tuttu şöyle.
Yemin ederim.
Ne diyorsun dayı, oldu mu?
Güzel oldu bence.
Bence de iyi oldu.
Şurayı bir düzelteceğim.
Düzeltelim, tamam.
Efendim?
Hemen onu kaynatıyorsun. Bağlantılarını atıyoruz Emrah.
İyi oldu mu abi?
Ama şunun e, yarıklarını açacağız. Sen bunu kaynat, ben onun yarıklarını hallederim. Sen kaynat onu güzelce kalem.
Abi şu deliğe denk geliyor mu çıkışı?
Geliyor geliyor. Tam şöyle yapsın, çapraz geliyor.
Tamam abi.
Şuraya denk geliyor.
Tamam tamam abi.
O şimdi çapraz geldiği için şöyle geliyor ya. Biraz şurayı tam ortalamaz yani.
Tamam abi. Tamam tamam anladım. Artık sona doğru geliyoruz egzozda. Emre Usta, şimdi egzozumuzun bitmiş hali bu şekilde mi olacak?
Aynen abi. Düz borumuzun bitmiş hali şekilde. Şurada bir geçme.
Şu son kısmı, bu kısmı e, kelepçeli flanşlı yapıyoruz.
Flanş değil, kelepçe orijinal. Aynen.
Kelepçe olacak, tamam.
Tek bir kelepçe.
Bunu gazlayacağımız zaman bunu takıyoruz.
Aynen.
Şehir içi gezeceğimiz zaman bunu söküyoruz, susturucuyu takıyoruz.
Buraya bir susturucu yaptık. Aynen aynen öyle. Bir tane de ortada var kelepçe.
Tamam, tamam oldu.
Bazı arkadaşlar flash yok mu bir şeyler demiş.
Tamam anladım. Yok yok tamam. Ben ona dikkat etmedim.
<laughs> Kaynak
Evet. Emre'cim günaydın. Şimdi aracımız sabah geldiğimizde bitmiş. Bu malzememiz takıldı. Egzozumuz da takıldı. Egzoz çok ince duruyor ya.
Siz fena ya. Ses, ses, ses acayip toparladı.
Çok incecik kaldı. Çalıştıralım Atakan Bey.
Egzozumuz arabaya göre çok küçük kaldı. Baga Bagajı nasıl kapatabildim?
Ne? Nasıl?
Bagajı nasıl kapatabildim diyor.
Kapattın kapanmıyor.
Allah Allah.
İnşallah kilitlenmemiştir.
Ama
Ha?
İnşallah kilitlenmemiştir abi. Ya bu egzoz çok küçük duruyor. Niye böyle oldu ya?
Ne yapalım?
Bak şu dumanı diyorum. Duman fazla. Bunun ayarını yapmamız lazım bir an evvel.
Sen kafa büyük büyük mü istiyorsun?
Yok yok boş ver. Böyle kalsın. Önemli değil.
Büyük istiyorsan oraya bir yüzük falan bir şey yapalım şöyle. <laughs> Baca gibi.
Yok yok. Böyle kalsın. Bir şey olmaz.
O duman soğuk duman ya.
Her arabada çıkmaz zaten. Soğuk ya şu an hava.
Şey diyeceğim. Ee, çok mu küçük duruyor görüntü olarak?
Yok canım, güzel.
<laughs> Yo, polisin gözüne gelmeme ihtimali sıfır.
Polis, polislerin gözüne gelmez.
Yani düz boru ya, bunu bir tık daha büyük yapabilirsin. Yani susturucu küçük olur da susturucu küçük olur da bunu biraz daha büyütebilirsin.
Hı hı. Ya onu artık başlamayacaksın. Bir daha masraf etmeyelim.
Ya masraf değil, orayı
Komple düz mü geliyor lan?
Dümdüz.
keseceğim yerine yüzük koyarsın.
Komple dümdüz.
Hiçbir susturucu yok.
Nasıl gezeceğiz sen?
Ya bu şimdi ayar yapmak için. Biz bir tane de buna full susturucu koyacağız.
Ee,
Hiç sessiz.
He. Allah.
iki eksoz olacak yani.
İyi de bir susturucuyla ses daha güzel çıkmaz mıydı şöyle güzel bir son susturucu?
Ya sıkıyor ya susturucu.
Sıkıyor mu?
Tabii.
Her türlü mü sıkıyor?
Her, her halükarda.
E G T yükseliyor o zaman.
Aynen. Her halükarda sıkar.
Gaza bir dokunayım mı?
Dokunma, kelepçeleri yokmuş.
İnceden. Yok yok bir şey olmaz oğlum onda.
Öyle şey değil. O zaten geçmeyle çıkmaz.
İyi ver dokun.
Çıkmaz. Alttan da.
Evet, Hasan abi şu anda S on dördün camlarının ince ayarlarını yapıyor. Bu araç tek kapılı olduğu için ve direk yok. Direk olmayınca bunlara ince ayar gerekiyor değil mi abicim?
Evet. İsmail'cim sen bunu ne zamandan beri yapıyorsun?
Abi şimdi ben bunu e, bir aydır gezmediğim camcı kalmadı. Abuzer abiye de çok söyledim. O da bugün yarın bugün yarın salladı. Bugün biraz seninle istişare edince seni ikna ettik bu iş için.
Biz yaşlıyız ya, onun için bize yıkıyorlar bu işleri.
Doğru söylüyorsun. Ama eski arabalardan da eski ustalar anlıyor.
Getir oğlum kolunu.
Ver bir de.
Canlı yayın yasak. Hemen Hasan Usta. Şase yap.
Sana bir şey olmasın Ferhat.
Evet.
Şimdi bakalım.
Bir bakalım.
İşte
Harika. Tamam. Tamam işte bu ya. Hani dükkan dükkan gezmiş şunu yaptıramadım ya.
Ben de, ben de öyle diyorum zaten.
Mutlu oldun mu?
İşte bu.
Ya mutlu olmaz olur muyum ya? Bir aydır var ya. Adama yalvarıyorum ya. Diyorum abi şu takılacak. Mercedes var diyor, dükkan boş. Bir ay oldu gittim yine Mercedes var diyor. Yine dükkan boş ama.
Evet, on iki lokma nerede?
Al abicim, al ustacım.
Yapmak istemiyorum ama.
Yapmak istemiyor. Yalan yok, Abuzer abi de yapmak istemedi.
Evet. O da sana böyle ince şeyler yapıyor Hasan Usta da. Eski şeyler olduğu için. Ustalığı yok.
Kaldırın şuraya. Geç şuraya. Bunu bırak sen. Şeyleri, kabloları ver. İndirin ben şuraya ayarlayacağım.
Aşağı mı inecek? Şuradaki kabloları çıkartayım isterseniz.
Tamam, tamam, dur.
Çıkardın.
Evet.
İnce mi daha?
Yok, kaldır, kaldır.
Çıkarttım.
He?
Kaldır. Tamam. Bırak, zorlama sen. Tamam, girdi oraya. Çık, çık bakayım böyle.
Orijinal, orijinal
Kabloları bir daha toplayayım.
Kabloları içeri.
Bir saniye abicim.
İçeriye, şey, şöyle içeri. Kapının arasına
Hadi bismillah.
Ben uzaktan atarım.
Tamam işte bu.
Çömelt de yaparım.
Bitti mi benim işim?
Bitti.
Borcum ne abi sana?
Orcun canlı, canlı yayını kapat ondan sonra.
Bir söyle. Dur. Bir aydır dükkan dükkan geziyorum. Bir aydır cam taktıramadım. Bir aydır. İsim vermeyeceğim. Bir tane dükkana gittim. Adam beş bin <coughs> Adam beş bin lira diyor. İki cam takmaya beş bin lira. Bunun işi zor diye. Hasan abi de bir milyara taktırdık zar zor. Yani bir milyar bu işin aslında fazla ama yani iki tane cam taktırmaya ne yapacağım? beş milyar vermektense bir milyar vermek iyidir.
Ya şu arabaya bir ayar yaptırabilseydik. Arabanın hiç ayarı yok. Neyse ben bir Hulk'una gidiyorum. Görüşürüz.